Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sinki oynayacağız. Adını pek söyleyemiyorum ama oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben bir kamerayı ayarlayayım. Bir dakika, hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi kamerayı ayarladım. Şimdi oynayabiliriz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Reklam girdi, onu izledim. Evet, başladık. Şu anda görüyorsunuzdur herhalde. Aha. Arkadaşlar öldüm, hemencik öldüm ya. Delirmeyeceğim arkadaşlar. Ben şeyi oynayacağım. Şunu. Oha arkadaşlar, ben bu kadar değildim. Ne oldu bana? Aa, ne oldu lan? <laughs> Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar şu anda. Neyse, biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar bu arada bu benim ilk videom. Yani bir like çok görmeyin ne olur. İlk kez video çekiyorum. Neyse, biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar bu arada birazcık heyecanlıyım. Ve biraz sakarım ben. Biraz da heyecanlıyım şu anda. <laughs> Çünkü bu benim ilk videom olduğu için. Kral mı olduk? Yok. Olmamışız maalesef. İyi de bu benden daha önce şey yapıyor ya. Aha, olduk, tamam. Yedim. Arkadaşlar bu arada ben oyuna daha önceden başlamamıştım. Nasıl 610 olarak başladım onu bile bilmiyorum şu anda. <laughs> Neyse. Şimdi şunları bir yiyelim. Arkadaşlar bir kere ben şeye ulaşmıştım. 2700 ulaşmıştım. Çok büyümüştüm yani, böyle derim çok kalınlaşmıştı. Onu da söyleyeyim yani. Arkadaşlar bu arada sizden bir isteğim olacak. Kim Sinke'yi seviyor? Onu yorumlarda yazar mısınız? Hatırım için. <laughs> Neyse, hadi devam edelim. Şimdi Juan mı yazıyor, hocam mı yazıyor? Neyse. Şunu ben bir halledeyim. 2 dakika, tamam. Arkadaşlar bu arada böyle şeyler de yapabilirsiniz. Ben böyle hamleler yapıyorum. Çok işe yarıyor. Böyle bir yeri kısıracaksınız. Böyle bam diye bir <laughs> patlayacak. Sonra oluyorsunuz işte kral. Ama şeyinizin çok olması lazım. Şurada aha ölüyordum lan. <laughs> Şimdi şunu da yiyeceğim. Aha arkadaşlar 1000'e ulaştık.
Şimdi. Şunu aha. Arkadaşlar uzun bir şey geldi. Şunu ben öğrenmek. Aha bu da uzunmuş. Bundan daha mı uzun arkadaşlar? Bir dakika. Aa yok bu da. Ay ölüyordum arkadaşlar. Kaydı. <laughs> Şöyle yapacağım. Az daha gidiyordum ha. Kamerayı ayarlayayım derken. Bu arada şurada bir tane Niloya evi var. Şurada görebiliyorsunuz. Şurada. Göstereyim yerde. O benim değil. O kardeşimin şu anda odada uyuyor da. Ölmeyeceğim. Gözümü kapatıp yapacağım. <laughs> Yok. Bence yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bir dakika. Bir iki dakika. Bir dakika. Hayır. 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 Heh, tamam ölmedim. Tamam tamam. Ay, hayır. Hayır. Hayır hocam. Hayır ya <laughs> arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu video burada biter. Bye bye.